Çevresel etkenlerin de tetiklemesiyle daha fazla görüyoruz. Çocuk çok fazla yakına bakıyordur. Bu test çözmek olabilir, telefon, tablet kullanımı olabilir ya da dışarı çıkmıyordur, gün ışığında vakit geçirmiyordur. En fazla dikkat etmeniz gereken şey okumada zorlanıyor mu? Bu yanlış bir inanış. Gözlük taktığınızda gözünüz tembelleşmez. Evet, çocuk gözlük taktığında gözlüğünü ister. Çünkü o konfora alışmıştır. Merhaba, ben Doçent Doktor Sevil Karaman Erdur. Bugün sizlere çocukluk çağındaki miyopinin nedenleri ve tanısı hakkında bilgiler vereceğim. Esasında çocuk göz hastalıkları diye bir branş yoktur. Belki de ilk defa duydunuz ki bu çok normal bir şey. Ama bazı hekimler çocuk göz hastalıkları ile ilgilenir, bazıları retina, bazıları ise refraktif cerrahi. Çocuklar bizlerin küçük birer kopyası değiller. Çocukluk çağında gördüğümüz göz hastalıkları farklı, çocukların göz muayeneleri farklı ve onlara yaklaşım çok çok farklı. Pandemi döneminde gördük ki 2050 yılında özellikle dünya genelinde miyopi çok büyük bir problem olacak. Biliyorsunuz evlerde kaldık, çocuklar online eğitime geçti, dijitalleşme çağına resmen esir oldular. Ve bunlar çocuklarda göz kuruluğu, miyopi, şaşılık bu tarz problemlerle geldi. Benim bugün özellikle sizlerle paylaşmak istediğim konu miyopi. Miyopi uzağı görme problemidir. Çoğunlukla ya gözün refraktif gücü ön arka ekseni uzamıştır ya da korneanın kırma gücü artmıştır. Nihayetinde miyop olan bir kişi uzağı görmekte zorlanır. Çocukluk çağındaki miyopi eğer özellikle genetikte de varsa çevresel etkenlerin de tetiklemesiyle daha fazla görüyoruz. Çocuk çok fazla yakına bakıyordur. Bu test çözmek olabilir, telefon, tablet kullanımı olabilir ya da dışarı çıkmıyordur, gün ışığında vakit geçirmiyordur. Anne babada miyopi vardır. Sonuçta elimizde miyop bir çocuk olur. Ekran kullanımının artmasıyla beraber çok küçük yaşlarda da miyopi görebiliyoruz. Genelleyecek olursak 6 yaş ve sonrasında miyopinin arttığını çok daha fazla görüyoruz. Bu nedenle 6 yaş sonrasında çocukları yıllık olarak takip etmek gerekir.
Çocuğunuz miyop mu değil mi nasıl anlarsınız, nasıl belirtiler verir? En fazla dikkat etmeniz gereken şey okumada zorlanıyor mu? Onun dışında küçük bebeğiniz varsa, okuma yazma bilmiyorsa bunu anlayamaz mısınız? Tabii ki anlayabilirsiniz. Küçük bebeklerde televizyonun karşısına doğru gitme isteği olur. Televizyona daha yakın bakmak isterler. Ya da ellerine bir oyuncak aldıklarında normal mesafede değil, böyle burunlarının dibinde tutarlar. Okul çağı çocuklarını yakalamak bu çağ çocuklara göre daha kolay. Çünkü onların okumaları gereken bir mesafe vardır, yapmaları gereken ödevler vardır ve çoğunlukla öğretmenleri yakalar. Ve öğretmenleri size şöyle söyleyecektir, işte gözlerini kısarak oraya bakıyor. Ya da çocuk çoğunlukla böyle bir baş ağrısından yakınabilir, gözlerini ovalama hareketini yapabilir. Ya da okuma hızında bir düşüklük vardır, akademik başarısı geriler. Nasıl tanı koyarız? Doktora geldiğinizde özel ölçüm cihazlarımızla öncelikle çocuğunuzun göz derecesini buluruz. Ve bu göz derecesinden sonra da damlalı muayenelerle hakikaten bu derecede mi, yalancı bir miyopi durumu var mı bunları tespit ederiz. Çocuğa miyop tanısını koyduktan sonra da risk faktörlerine göre, işte genetikteki risk faktörleri, çocuğun alışkanlıklarına göre 4 ila 6 ay aralarla muayeneye davet ederiz. Bu aralarda yıllık 0,25-0,50 artış hızı evet bekliyoruz. Ama bunun üzerinde bir artış hızı varsa çeşitli tedaviler önermemiz gerekir. Peki çocuğunuza miyop teşhisini koyduk, gözlük reçete ettik. Her şey bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Tedavi seçeneklerimiz var hızını azaltmak için. 4 ana kalemde tedavi sunabiliriz size. Birincisi miyopa özel camlar var. İşte farklı teknolojilerde bal peteği görünümlü vesaire. İkincisi miyopun yavaşlamasını sağlayan kontak lensler var. Bunlar gündüz lensleri olabilir, gece lensleri olabilir. Üçüncüsü atropin damla. Ama bunun en büyük problemi size reçete edemiyoruz. Mutlaka bizim ya da eczacınızın hazırlaması gerekiyor. Dördüncü ve benim en önem verdiğim şey çevresel faktörler. Çocuğunuzu mutlaka dışarı çıkarmanızı istiyoruz. Miyopi tedavisinin önemi nedir? Miyopi tedavisi mutlaka dikkat edilmesi gereken ve üzerinde durulması gereken bir konu. Çünkü -2 derece miyop olmakla -6 derece miyop olmak aynı şey değil. Sadece işte gözlük taktım, lens taktım ya da belli bir yaşa geldim, lazer cerrahisi oldum, gözlükten kurtuldum değil. Yüksek miyoplarda katarakt, göz tansiyonu, retina dekolmanı bu tarz hastalıkları biz daha fazla görüyoruz. Siz lazer cerrahisi olsanız bile körlüğe yol açan bu hastalıklar sizinle beraber yaşamaya devam ediyor ve risk halinde bir ömür boyu size eşlik ediyorlar. Her bir dioptrinin önemi var bizim açımızdan. Miyopi progresyonunda bir dioptriyi bile kontrol ettiğinizde göz arkasındaki kanama riskini %40 azaltabiliyorsunuz.
Genel sağlıktan çok farklı değil göz sağlığı önerilerimizde. Bugün çocuk hekiminizle de konuştuğunuzda ekrandan uzak kalmasını, doğru besinlerle, zamanındaki, mevsimindeki besinlerle beslenmesini isteyecektir. Ve tabii ki dışarıda vakit geçirmesini. Düzenli kontroller, mutlaka dışarıda geçirilen vakitler ve dijital ekranlardan uzak kalması çocuğunuzun miyopi gelişimini yavaşlatacak ya da erteleyecektir. Sizlere miyopi tanısı nasıl konur, belirtileri nedir ve tanı konduktan sonra tedavi seçeneklerimiz nelerdir bunlardan bahsettim. Şimdi de sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Birinci soru, miyop isek sadece gözlük mü takmamız gerekiyor? Bununla beraber ciddi göz hastalıkları var mı? Aslında bu çok değerli bir soru, önemli bir soru. Evet, siz sadece miyop olmakla kalmıyorsunuz. Aldığınız, arttırdığınız her derece size göz tansiyonunda, katarakta ve retina dekolmanında, yani böyle körlükle sonuçlanabilen ciddi göz hastalıklarında da riskle geliyor. Dolayısıyla her bir dioptrinin önemi var. Burada bizim için çok vurguladığımız bir şey. Anne babalardan aldığım en önemli sorulardan biri de çocuğumuz oldu, evet her şey yolunda, bizce bir problem yok ama biz bu çocuğu ne zaman göz muayenesine getirelim? Buradaki temel şey çocuğunuzun ne zaman doğduğu. Erken doğan bir bebekse birinci ayında mutlaka bir retina muayenesi, ROP muayenesi yapmamız gerekiyor. Ama zamanında doğdu, hiçbir sorun yok. Biz bu çocuğu genellikle işte 3 aylıkken göz teması var mı, sosyal gülümseme var mı, takibim var mı diye görüyoruz. Bir sonraki muayenenizi 9 aylıkken yapıyoruz. Onda ölçümlerimiz var, bebeğe özel ölçümlerimiz var. Hiç zorlanmadan fotoğraf çeker gibi uzaktan aldığımız ölçümler. Her şey yolunda gitti, hiçbir sorun yok. Biz sizi artık 3 yaş muayenesine bekliyoruz. Çocuk artık konuşabiliyor. Bizim gösterdiğimiz şekilleri söyleyebiliyor ve bizimle iletişim kurabiliyor. 3 yaş muayenesi de bittikten sonra okul çağı muayeneleri, işte miyopinin en sık olduğu dönemler yıllık kontrollere geçiyoruz. Özellikle 6 yaştan sonra yılda bir çocuğunuzu ve sizi polikliniğimizde görmeyi bekliyoruz. Bir diğer soru da genellikle çocuğum gözlük taktığında gözü tembelleşir mi? Bu yanlış bir inanış. Gözlük taktığınızda gözünüz tembelleşmez. Evet, çocuk gözlük taktığında gözlüğünü ister. Çünkü o konfora alışmıştır. Aksine eğer çocuğa gözlüğü vermez iseniz, doğru derecesinde vermezseniz gözü hızlı ilerleyecektir. Ve bu miyopi kontrollerinden herhangi birini aileye, çocuğa hangisi uygunsa önermiyorsanız elinizde erişkin çağlarda yüksek miyop birey olacaktır.
En çok karşılaştığım sorulardan biri de hocam siz neden gözlük takıyorsunuz? Bugün size bir parlaklık olmasın, düzgün görüneyim diye kontak lense geldim. Ama normal hayatımda gözlük kullanıyorum. Belli bir derecenin üzerine çıktığınızda lazer şansınız olmayabilir. Bizim normalde ana tedavimiz gözlüktür. Ama hani şu inanış benim kırmak istediğim bir şey. Hocam nasıl olsa lazer cerrahisi var. Biz bu miyop tedavilerini uygulamasak ne olur? Artarsa artsın. İşte 18-24 yaşa geldiğinde gözünü çizdiririz, biter. Bitmeyebilir. 18-24 yaşa geldiğinde yüksek derecelerde bir miyop birey varsa elimizde lazer cerrahisine uygun olmayabilir. Bir diğer soru da bu miyopi sadece çocukluk çağında mı görüyorsunuz, o zaman mı başlıyor? Hayır, %21 grup var ki 20'li yaşlardan sonra da miyop olabiliyorlar. Erişkinlik çağı miyopisi dediğimiz ve hatta ilerleyici giden miyopi türü. Bu sebeple aynı çocuklara neler öneriyorsak, işte ekran kullanımının 2 saatle sınırlandırılması, dışarıda vakit geçirilmesi, bizim hep duymuşsunuzdur 20-20-20 kuralımız vardır. İşte 20 dakikada bir 20 saniye, 20 metre olabildiğine uzağa bakmak. Erişkinlik çağı miyopisinde de bu önlemlerden faydalanabiliriz. Bugün çocukluk çağında en çok gördüğümüz miyopi göz hastalığı ile ilgili konuştuk. Çok kısa da olsa erişkinlerde de görebileceğimizden bahsettik. Herkese sağlıklı günler dilerim.